Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Bizimkiler kahvaltı yapıyor. Ben erkenden yaptım. Onlara yine böyle yer sofrası hazırladım. Dünkü menünün aynısı, sucuk istediler. Biraz katmer vardı. Kahvaltılıkları çıkardım. Azra Hanım ellerini yıkamaya gitti. Duru bana yardım etti yine sofrayı kurarken. Efendim.
Şura.
Hadi otur, ne bekliyorsun?
Otur. Aa, yeni, yeni şeyin değil mi?
Hadi otur anneciğim.
Çorap.
Ha, çorabını gösteriyorsun. Tamam. Sofra bezinin altına gir çabuk.
Gördüler.
Hadi bakalım.
Gireceğim, gireceğim. Hadi hadi.
Azroş da geldi. Tamamdır. Ama Duru bir türlü yer beğenemedi yine her zamanki gibi. <laughs> Efendim. Ben yemeyeceğim. Ben çay içeceğim kızım. Ben dokuzda yedim. Evet, erkenden yedim ben.
Sen yedin sen.
Ben yedim ben. Hadi afiyet olsun size ailem.
Hadi. Sağ ol, teşekkür ederiz.
<laughs> Azroş hadi çayını şey yapma, soğutma kızım, soğudu. Herkes kahvaltısını yaptı. Mutfağı toparladım. Yine bir yarım saatten fazladır buradayım arkadaşlar. Makine ayrı dönüyor şu anda. Açık zaten. Elde yıkadıklarım ayrı, görüyorsunuz. Ee, tatlı borcamı falan boşalmıştı. Tencerem vardı dünkü makarna tenceresi. Bir iki tane de böyle makineye sığmayan. Vallahi bulaşıktan çıkamıyorum. Fincanımı hemen hazırladım. Şimdi bir öğlen kahvesi yapacağım. Bu arada bu camı yine sildim. E, yerleri silmeden önce önce camı sileyim dedim. Çünkü şuralar yine yağ lekesi olmuş. Biliyorsunuz daha dört gün önce falan silmiştim. Sık sık siliyorum zaten. Neyse, burası tertemiz olduğuna göre ben şimdilik bir kahve yapabilirim.
Çok şükür Duru'yu uyutup gelebildim. Saat üç buçuğu geçti. Zaten öğlen gördüğünüz kahve içtikten sonra sporumu yapayım dedim erkenden. O da beni bayağı oyaladı. Bir kırk dakika yürüdüm. Peşine bir on beş yirmi dakikada yerde pilates hareketleri yaptım. İşte bildiğim kadarıyla böyle setler halinde yapıyorum. Genellikle tabii bacak basen ağırlıklı hareketler yapıyorum. Oradan sıkıntım olduğu için biliyorsunuz artık. Her neyse şimdi yemek yapacağım. Çok uzun zamandır yeşil mercimek yapmadım. Şu an haşlanıyor, kara suyu çıksın. Önce onu pişireceğim. Yanına ne ilave ederim inanın bilmiyorum. Her gün de şaşırıyorum artık ne pişireceğimi. Vallahi her şeyi de yemedikleri için böyle aynı şeyleri bazen sürekli döndürüyorum. Bazen sürekli çay kahvaltısı yapmak istiyorlar. Ee, kızlara zaten her gün çorba yapıyorum biliyorsunuz. Ama bugün ne pişireceğimi gerçekten şaşırdım. Dedim en iyisi Elif yeşil mercimek yap. Uzun zamandır yapmadın. Sonra dedi şey, sonra tam o sıra dedi ki Duru uykum geldi. Aslında bugün uyutmayacaktım onu. İyi dedim hadi seni uyutayım dedim. İnanır mısınız bir kırk beş dakikadır sallıyorum. Dalması o kadar uzun sürüyor ki. Yani sallamayı bıraksam kendi kendine uyumasını beklesem Allah bilir kaç saatte dalacak. Bilmiyorum, inşallah bir an önce alışır. Gerçekten artık gündüzleri de akşamları da sallamak bilmiyorum. Yani artık e, yoruyor beni gerçekten. Odalara kapanıyorum. Salla babam salla, salla babam salla. Neyse inşallah bir gün son bulacak. Azra'yı da ben iki buçuk yaşına kadar sallamıştım yani. O da bayağı bir sallattırmıştı kendini ama bu biraz bırakmayacak gibi. Her neyse sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor bayramın ikinci günü bugün? Aynen ikinci günü. Evde geçen bayramınız nasıl geçiyor? Vallahi herkes bir koltukta uzanıyor. Rıza orada, Azra orada. Ben bazen koltukta, bazen işte Azra'nın yatağına uzanıyorum. Orada bir iki arkadaşımı izliyorum ya da bir şeylere bakıyorum falan. Instagram'da takılıyorum çoğunluk ya da arkadaşlarla sohbet ediyoruz. İş güç derken bir şekilde akşam oluyordu. Mesela çok zor vakit geçirdik ama bugün biraz daha iyi, spor da beni oyaladı, iyi oldu. Erkenden yapmış oldum. Öyle yani. Neyse yeşil mercimeğim e, bayağı bir kara suyu çıktı herhalde. Onu süzeyim. Beraber çorba yapalım. Bir tane soğan rendeledim. Pul biberini koydum. Şimdi domates sosuyla salçasını ekleyeceğim. Pul biberi yalnız bayağı koymuşum. Gerçi acısı yok bunun çok da. Güzel oluyor.
İki kaşık sos koyalım. Soslarım da son üç tane kaldı. Zaten domateslere de tat geldi. Artık domates rendelerim. Şu kadarcık da salça koyacağım. Yanına bunu ne yapacağım yemek şu an onu düşünüyorum. Bakalım. İyice kavruldular. Haşlanan mercimeklerimizi koyalım. Onu da bayağı haşlamışım ama artık yarın çorba yapmam. Azıcık da arpa şehriye koyacağım. Dolma biber yapmaya karar verdim. Zeytinyağlı çayla da yiyorlar. Hepsi de seviyor. Bir tane soğan rendeledim. Dereotu, maydanoz doğradım. Pul biber, karabiber, kimyon var. Pirincimi koydum, yağını koydum. Bir tek tuz eklemedim. Ha ekledim ekledim. Bak unutuyordum neredeyse eklediğimi. Sıvı yağını bol koydum içine. Şöyle güzel karıştıralım. Hemen dolma biberlerimi de temizleyeyim. Salça koydum kaşık ucuyla, bir de domates sosu koydum arkadaşlar. Bunu çiğden yapıyorum zeytinyağlının içine. Dereotu mis gibi koktu vallahi. Güzel temizledim, yıkadım arkadaşlar. Hemen şöyle dolduralım.
Dolma biberleri doldurdum arkadaşlar. Suyum da zaten ısındı. Şöyle sıcak suyunu, yağını ekleyeyim. Çorbamın altını kapatacağım. Pişmek üzere çünkü. Hatta kapatayım, o pişti. Maydanoz doğrayacağım üstüne. Yağını da ekledim. Üstüne şöyle tuz serpeceğim. İçinde var bayağı ama. Tamamdır. Yeşil mercimek çok lezzetli görünüyor. Maydanozunu da ekledim. Kapağını kapatabilirim. Dolma biberleri de kapattım. Onlar da piştiler. Suyunu da falan çekmiş. Şöyle bırakayım da soğusun. Rıza bunu soğuk seviyor çünkü. Duru Hanım da kalktı. Bir yirmi dakika uyudu. O kadar sallamaya yirmi dakika uyudu. Şimdi de bana küstü. Yeşil mercimek yemeyecekmiş. Bu da yemek seçmeye başladı. Hiç yemek seçmeyen Duru şimdi yeşil mercimek yemeyeceğim diyor. Dolma yersin anneciğim. Do- yiyecek misin dolma? Dolma koyayım sana.
Doktor.
Tamam, dolma yersin, tamam. Mercimek yemezsen.
Araba tatlıcıya.
Ne istiyorsun?
Tatlıcıya.
Tatlı mı? Tatlı mı yiyeceksin? Tamam, hemen veriyorum sana. Hemen tatlı veriyorum sana. Hemen tatlı geliyor Duru Hanım'a. Sen kendin çok tatlısın zaten. <laughs> Afiyet olsun Duru. Hadi bakalım.
Deli var.
Hindistan cevizi var üstünde. Çok güzel. Benim yerime de ye, tamam mı? Benim yerime de ye.
Hmm.
<laughs>
Nam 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 nam.
Ben yedireyim mi sana?
Gitti.
Parçalıyorsun biraz çünkü, dur. Gel bakalım.
Anne.
Şöyle alalım.
Hmm.
Böyle ye, tamam mı? Al bakalım.
Hmm.
Ay nasıl zevkle yiyor. Benim de yiyesim geldi. <laughs> Efendim aşkım.
Hmm.
Neyse sen onu ye, ben bulaşık makinesini boşaltacağım, tamam mı anneciğim?
Ya.
Tamam. Hadi anneye kolay gelsin, tamam. Bakın çünkü makinem full çekiyor yine. Yine full dolu. Hatta biraz aldım, bir iki tane içinden lazım oldu. Bunu yerleştirmem lazım.
Duru'cum yine ne yapıyorsun? Çarşı pazarı kurmuşsun. Ne yapıyorsun?
Bir şey var ya anne.
Allah'tan bir şey yapmıyorsun dağıtmak dışında.
Anne, biz onu oynuyoruz.
Evet, saat sekiz buçuğa geldi. Ben biraz şurada uzandım. Bir iki arkadaşımı izledim. Duru da yanımdaydı burada, böyle sergiyi kurdu. Oyalanıyor, ne yapsın değil mi anneciğim?
Anne, ben bunu tuttum.
Efendim. Evet, sergini kurdun, oynuyorsun bayağıdır.
Evet, sonra böyle de hiç dersi, öyle delisi hiç geldi.
<laughs> Çok tatlısın sen ya.
Yani bu anne böyle Paris'e yaşı şu içinde.
<laughs> Senin dediklerini anlamayanlar varmış Duru. Ne diyorsun?
Ama, ama anne,
Bak bak, konuştuklarını anlamayanlar varmış. Ne diyorsun?
tuvalete anne de bakın tutacak.
Bak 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 bak. Böyle yaparsan anlamazlar tabii.
Böyle yedi.
Böyle yaparsan anlamazlar.
Ama nane böyle anne babaliyor.
<laughs>
<laughs> Nane böyle anne babaliyor. Çünkü böyle anne babaliyor.
Numaradan yapıyorsun bunları.
Anne baba.
Numaradan böyle yapıyorsun.
Hayır, burada böyle anne baba.
<laughs> Bakın neredeyim? Yine Azra'nın odasındayım. Burada yatmayı o kadar çok seviyorum ki telefonu alıyorum, buraya geçiyorum valla. Instagram, YouTube, WhatsApp'ta kızlarla derken zaman geçiriyoruz. İki gündür çok sıkıldım gerçekten. Duru uyuduktan sonra yapacak hiçbir şeyim kalmıyor. O bizi oyalıyor ama o uyuduktan sonra da hepimiz bir köşeye çekiliyoruz. Tabii ki ses yapmıyoruz evin içinde. En ufak sese kalkıyor. Ee, benimkiler içeride Survivor'a bakıyorlar yine. Ben de buraya çekildim. Bir buçuk saattir bakmadım kalmadı valla. Biraz müzik dinledim, bir şeyler baktım. Videomu buraya kadar editledim. Baktım veda etmemişim size. Hem dedim azıcık konuşalım hem de veda edeyim dedim. Duru'yu bu akşam geç, uy- e, geç uyuttum. Saat on buçuğu geçmişti.
Bayağı da salladım yine ben onu gündüz aynı olduğu gibi. Çocuk artık sıkıntıdan mı nedir uyumak istemiyor herhalde. Vallahi ben de sıkıldım ya. Haklılar, evin içinde birbirlerine sarıyorlar. O ona sataşıyor, o ona sataşıyor. Artık hepimiz fazlaca sıkıldık. Oturuyoruz, belli bir saat sonra artık saat ilerlemiyor yani. Ne bileyim ne olacak. Yarın yasağın son günü, çarşamba artık kalkacak. Ondan sonra da hayat normale dönecek mi yani? Eskisi gibi olur muyuz? Ne zaman oluruz? Bilmiyorum vallahi. Herkesin kafası karışık. Bugün arkadaşlar da öyle diyorlar. Herkes çok sıkıldık diyor. Yani yapacak bir şey de yok işte. İş güç yapıyorsun, yemek yapıyorsun. Yani temizlik de bir yere kadar. Yemek, yeme içme de bir yere kadar. Sonra sıkılıyorsun. Televizyonlarda da bir şey yok artık. Bari şu diziler falan başlasa da akşamları bir sürü dizim vardı benim izlediğim. Neyse, hayırlısı olsun hakkımızda. Ben şimdi burada videomu sonlandırayım. Veda edeyim sizlere. Ondan sonra da artık dinlenirim. Yine yatış, sabah kalk. Aynı güne uyanıyoruz zaten. Başka bir şey yok. Öyle yani, biraz acıktım hatta. Ee, az önce sütlü Nescafe yaptım. Onu içtim. O biraz açlığımı bastırsın diye. Üstüne de iki bardak su içtim. Bugünlük benden bu kadar. Neyse, yarın görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.